Soruya baktığımızda bu üç ifade verilmiş. Karenin üzerinde sağa doğru giden ok varsa sayıdan yarısı çıkarılır. Aşağıdan sola doğru giden ok varsa sayı eksi 3 ile çarpılır. Sol taraftan yukarı doğru giden ok varsa da karesi alınır ifadeleri bize verilmiş. O zaman aynı mantıktan devam ettiğimizde sorunun kalanını çözecek olursak, ilkinde sol taraftan yukarı doğru giden ok var ve içinde 10 yazıyor. Bu da sayının karesi anlamına gelmekteydi. O zaman 10'un karesi 100. Bunu ilk başa yazıyoruz. Aynı şekilde devam ettiğim zaman aşağıdan sol tarafa doğru bir ok gidiyor. 10 çarpı eksi 3, bu da eksi 3 katının alınması demekti. Sayının eksi 3 ile çarpılması demekti. O zaman 10 çarpı eksi 3'ten eksi 30 olarak burası gelecektir. Aradaki işaret eksi olduğundan dolayı oraya dikkat etmemiz gerekiyor. 10 eksi eksi 30 olarak yazıyoruz bunu. Devam ediyoruz. Sayının karenin üzerinden sağ tarafa doğru bir ok gidiyor bu sefer de. Yine içinde 10 yazıyor. Bu da sayıdan yarısının çıkarılması anlamına gelmekteydi. Aynı şekilde bunu da yazıyoruz. 10 eksi 10'un yarısı 10 bölü 2. Bu da 5'e tekabül etmektedir. 10 eksi 5'ten 5 olarak gelir bu tarafta. O zaman bütün yazdığımız ifadeleri derleyecek olursak burada eksi eksiden artı olarak gelir bu kısım. 10 artı 30'dan 100 artı 30'dan 130 artı 5'ten 135 olarak cevabımız gelir.